Buyurun hoş geldiniz. Ne alırsınız? Ben bir Türk kahvesi alayım. Kahveniz nasıl olsun peki? Hazır mısın hayatım? Hazırım hayatım. Sade. Ooh. Of erkek ya. Sade dedi ya. <gülüyor> <gülüyor> gel gel. Gel, gel. <laughs> seni. <Gelsene>, Altın. <laughs> ben bir Türk kahvesi alayım. Kanka ben daha Aa, tamam. Bütün kapalı. Dur. Tamam. Kapallı mı sen? Efek az yapma oğlum. Hayatım hazır mısın? Hazırım mı hayatım. <laughs> sen hazır olsan ne olacak? <gülüyor> Tipini s***. <laughs> <laughs> Siz ne alırsınız? Acab acaba acaba acab çay mı içersiniz? Siz ne alırsınız lan? <laughs> Biraz uzaklaşalım abi. çok yakın göz göze de gelemiyoruz. <laughs> Hazırım hayatım. <laughs> çok ya. Ben bir Türk kahvesi alayım. Ama hazır mısın? <laughs>